Doğu Akdeniz Üniversitesi Sosyal ve Kültürel Aktiviteler Müdürlüğü'ne bağlı DAÜ Tiyatro Topluluğu ve Özgür Sanat Tiyatro ve Kültür Derneği işbirliği ile 21 Mart Dünya Şiir Günü ve 27 Mart Dünya Tiyatro Günü kapsamında Açık Mikrofon Şiir Dinletisi etkinliği gerçekleştirildi. DAÜ Aktivite Salonu'nda gerçekleştirilen etkinlik Kıbrıslı şairlerin ve öğrencilerin katılımıyla organize edildi. Etkinlik, DAÜ Tiyatro Topluluğu Başkanı Beyza Çelik'in topluluk tarafından Dünya Tiyatro Günü için hazırlanan bildiriyi okumasıyla başladı.
Tiyatro bazen bir ütopyayı, bazen de yaşadığımız dünyayı ve hayatın görünmeyen kısımlarını, detaylarını yansıtarak önümüzü göremediğimiz en kritik noktalarda insanlık için pusula görevi görür.
Ardından Özgür Sanat Tiyatro ve Kültür Derneği Başkanı Meryem Uygar derneğin bildirisini, DAÜ Tiyatro Topluluğu üyesi Cansın Buldu ise Uluslararası Tiyatro Enstitüsü'nün Mısır'dan tiyatro ve sinema sanatçısı Samiha Ayop tarafından kaleme alınan Tiyatro Günü Uluslararası Bildirisini okudu. Etkinliğin açılışında konuşan DAÜ Sosyal ve Kültürel İşlerden sorumlu Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Deniz İşçioğlu, DAÜ'nün bir devlet üniversitesi olarak sanata ve sanatçıya olan desteğini her zaman ön planda tutmuş olduğunu, topluma hizmet misyonu üzerinden sürdürmekte olduğunu belirtti.
Bu kapsamda rektörlüğümüz ve birimlerimiz gerek öğrencilerimizin gerekse de toplumumuzun sanatla ilgili yaptığı çalışmalara her zaman katkı vermekte. 21 Mart Dünya Şiir Günü ve 27 Mart Dünya Tiyatrolar Günü gibi özel anlamlı olan günlerde toplumda sanata karşı farkındalığın artırılması ve sanatın gelecek nesillerimize aktarılması noktasında faaliyetler gerçekleştirmektedir.
Profesör Doktor İşçioğlu günün anlam ve önemi sebebiyle şair Erdoğan Alkan'ın Büyü şiirini okudu.
Aşka inanmayan taş kalplileri büyüler kara sevdalı yaparmış. Yüreğimde yenilginin acısı, yollandım şeytan dağına.
Açılış konuşmalarının ardından Kıbrıslı şairler Arif Albayrak, Bediye Balses, Dervişe Güney Yelikutlu, Dolgun Dalgıçoğlu, Fatma Akil Hoca ile Umut Ayman katılımcılara kendi şiirlerini ve beğendikleri şiirleri okudu.
Sevemem. Senden sonra senin gibi seni sevdiğim kadar.
Sonrasında DAÜ Tiyatro Topluluğu'nun dans gösterisiyle dernek ve topluluk üyeleri tarafından tiyatral şiir dinletileri gerçekleştirildi. Etkinliğin sonunda açık mikrofon bölümüne geçildi ve dinleyen katılımcılara şiirlerini okuma fırsatı verildi.